Ne oluyor? Enfeksiyon kapabilir o bölge. E, risk almamak adına kesinlikle hiç çalışmıyoruz. Yarı
Peki dövmenin olduğu yere uygulanması gereken başka yerlerde oluyor mu? İlle o noktaysa. Çünkü bir arkadaşımızın büyük bir dövmesi var sırtında. O dövmenin sağına soluna yapsak yine aynı faydayı verir mi yoksa ille belli bölgelere mi?
olur. Olur. Aha, mesela bunun üzerine koyamayız ama yanına koyabiliriz.
İşte Atakan Bey'in şansı dövmesi küçük.
Evet, küçük. Mesela burası vücudumuzun hormonal sistemi. Buradaki problemi kupa kapattığımız zaman çok net olarak anlayabiliriz.
seksen iki yaşında yapılabilir mi?
seksen iki yaşında tavsiye etmeyiz. Sülük tedavisi daha etkili olur.
Ha, kupayı tavsiye etmiyorsunuz.
Aha, tavsiye etmeyiz, evet.
Ee, bir hanımefendi gözaltı morluklarına yüze yapılan kupanın faydalı olup olmadığını sormuş.
Kesinlikle olur. Gözaltı morlukları e, üriner sistemle bağlantılı. Mesela anne sütü yeterli almayan kişilerde bu problemi biz çok görürüz. Çünkü anne sütü böbrek gelişimi için çok çok önemli. Böbrek fiziksel olarak e, yerindedir. Yani fonksiyon olarak birçok şeyini yapıyordur ama enerji olarak düşüktür.
Hı hı.
Şuradan iki dakikanızı...
Emzirme döneminde yaptırabilir miyim?
Emzirme döneminde yapılmasının hiçbir zararı yok.
Emziriyorum diyor.
Şunları iki dakika alalım.
Doğum lekesi varmış hanımın.
Sülük tedavisi çok iyi geliyor.
Doğum lekeme, doğum lekesine sülük tedavisi mi?
Aha, çok çok etkili. Çok etkili.
Lekenin olduğu yerlere mi sülüğü yapıştırıyorsunuz?
Evet, evet. Aha. Ee, özellikle İbn Sina'nın El Kanunu Fıttıp kitabına bakıldığı zaman özellikle sülükle ilgili şu bilgi geçiyor. Saç dökülmesinde çok etkili, kellikte.
Aa, saçla ilgili çok gelmiş.
Aha. Ee, ve biz de gerçekten yaptığımız uygulamalarda saçla ilgili çok iyi geri dönüşler alıyoruz. Özellikle sülük tedavisinden.
Şeye mi, şu, kafaya mı uyguluyorsunuz o zaman?
Ee, evet, aha, kafaya uyguluyoruz. Ve e, cilt hastalıklarında çok fazla olarak İbn Sina tavsiye ediyor. Ee, bakın çok yoğun olarak kızardı. Dolaşımında biraz sıkıntı var. Halsizlik, yorgunluk, bitkinlik, mevsim geçişlerine bağlı olduğu için ödem oluyor. Ee, mevsim geçişlerine bağlı neden bağışıklık sistemimiz düşer? Çünkü havalar soğur. Havanın soğumasıyla beraber vücut ısımız da düşer. Burada vücudu ısıtıcı gıdalar tüketmek gerekiyor. Zencefil gibi, karanfil gibi, tarçın gibi bunları tüketirsek eğer vücut ısımıza destek sağlamış oluruz. Mevsim geçişlerinde evet bu uygulamalar çok önemli ama beslenme de gerçekten çok önemli.
Kesinlikle.
Yine cildin üzerinde mesela bel fıtığı ameliyatı olmuş olabilir. Yine kesinlikle ameliyatlı bölgenin üzerine asla uygulamıyoruz.
Hı hı.
Ee, dövmenin üzerine asla uygulamıyoruz. Ee, yaralar, çizikler varsa asla uygulamıyoruz. Daha sonra kimlere uygulamıyoruz? Mesela bazı insanlar geliyorlar, stent takılı. Eğer stent takılıysa kalbin şu noktasına kesinlikle uygulamıyoruz.
Hı hı.
Ee, koruyucu olarak.
Bakalım. Ee, gözlük kullanıyorum. Ee, sülükle veya hacamatla tam hatırlamıyorum. Ee, miyopla alakalı gerilediğini duymuştum. Doğru mudur acaba demiş.
E, doğru. Evet, özellikle e, sülük tedavisini çok tavsiye ediyoruz ve gerçekten çok iyi dönüşler oluyor. Ama bazı kişilerde de dönüş olmuyor ama ilerlemesini durduruyor. E, sülükler e, geçmişten günümüze kadar kan emici bir hayvan olarak bilinse de bugün modern tıp bilimin her e, alanında çok iyi geliştiği için özellikle sülüklerin içerisindeki aktif maddeler çok e, çok çok e, var olduğu bulunmuş. Aslında e, eskiden büyüklerimiz bunu bilmiyorlardı. Geleneksel olarak yapılıyordu ama e, bilim bunu ispatladı. Ama bir de hakikat var. Hakikati ispatlayamıyorsunuz. Bilim bugünün doğrusu. Bilim yanılabiliyor ama hakikat yanılmıyor. Onun için bu kadim tedaviler, e, uygulamalar insanlık tarihi kadar eski olduğu için e, mutlaka zor zorda kaldığımız zaman başvuracağımız şeyler.
Evet.
E, bizim anneannelerimiz ve büyüklerimiz e, kendileri birbirlerine aktardıkları için tabii ki o dönemlerde de çok ihtiyaç olduğu için hala Anadolu'da bu şişe çekme olarak biliniyor.
Evet.
Ve Dünya Sağlık Örgütü bu, bunu onayladı.
Hı hı. Hala yaşıyorsa zaten bu gelenek, bu tedavi yöntemi o kadar eski ki yani peygamberimizden önce de varmış, onun zamanında da varmış, bugün de var.
Ve çok tabii tabii
Ay şu reyhan şerbetinden dayanamayıp içeceğim, bir taraftan da soru soracağım, olur mu?
tamam olur. Ben de bu arada bölgeleri anlatayım. Burası vücudumuzun hormon noktası. Sağ akciğer ve sol akciğer ve kalp. Ee, İbn Sina bu alanı e, kalp krizine karşı çok kullanılıyordu. Özellikle şu e, omuz başlarımızı da biz e, hatta şuradan gösterelim. Akciğer hastalıklarında çok yoğun olarak kullanıyoruz. E, tekrar söylüyorum, biz burada koruyucu amaçlı bunları tavsiye ediyoruz. Eğer tedavi amaçlı kullanacaksak mutlaka bir hekime başvurmak gerekiyor. Hekim kontrolünde bunları yaptırmak gerekiyor. Ama sağlıkla ilgili herhangi bir problemimiz yok. Yaşam kalitemizi arttırmak ve hastalıktan korunmak için yapıyorsak eğer bunları yaptırabiliriz. Ama tedavinin işin, işin içine girdiği zaman mutlaka hekim kontrolünde olmasını tavsiye ederiz.
Nuray Karpuzcu'nun üzerine reyhan şerbetinde tanımıyorum kimseyi. <laughs> Ya çok güzel, gerçekten çok güzel.
Şifalar olsun inşallah.
Ay teşekkür ediyorum.
Onun e,
Bayılıyorum ben bu şerbete.
e, çok özelliği var. <laughs> Vaktimiz olsa da anlatsak.
Ay onu yapalım, yani bugün yapabilirsek yapalım onu ama şu soruları hemen sorayım.
E, vaktimiz olursa e, tabii ki yaparız. Burası vücudun e, enerji noktası.
Ha.
Az önce hanımefendi sormuştu ya, özellikle çocuklarda ya da çok doğum yapmış kişilerde biliyorsunuz özellikle hanımlarda rahim sarkması oluyor. İşte o zaman bu bölgelere çalışıyoruz.
Toparlıyor mu?
Hı hı, evet, toparlıyor.
Ay çok güzel.
E, rahim sarkmasına bağlı olarak ne oluyor? İdrar kaçırması olabiliyor. Ya da çocuklarda e, çocuklarda sadece idrar kaçırmak e, fiziksel bir probleme bağlı olmuyor.
Biliyorsunuz siz de Pelin Hanım. Oraya psikoloji de devreye giriyor. Ama fiziksel herhangi bir problem varsa eğer o zaman mutlaka çok iyi sonuç veriyor. Ama bu şikayetlerle gelen kişileri ben mutlaka e, psikoterapi de tavsiye ediyorum.
Yalnız yaşlı teyzeler bazen böyle şeyleri paylaşmaya e, çekinirler. E, sonuçta hastalık da insan için.
Hı hı.
E, eğer bu fayda ediyorsa hakikaten çok büyük sevap. Kuyruk sokumuna hacamat yapıldığında adet sancısına iyi geldiğini duymuştum. Doğru mu duymuşum?
Doğru duymuş e, seyircimiz. E, biz genelde e, yüzü anlattık ya Çiğdem Hanım'da.
Hı hı.
E, aslında e, burası da bize çok ipucu veriyor. Biz çünkü meridyenler üzerine çalışıyoruz ve akupunktur noktaları üzerine çalışıyoruz. Mesela seyircimizin tavsiye ettiği bölge şurası. Şurası, şu bölge. Yani kuyruk sokumunun üzeri. İnanın e, dokuz kişide bu şikayet varsa sekizinden biz iyi sonuç alıyoruz. Ee, özellikle hem kuru kupa hem sülük tedavisi hem de şeyden e, hacamat tedavisinden. Çünkü buralarda enerji akımı bozulduğu zaman, yani biz e, Pelin Hanım hemen hasta olmuyoruz. Yani biz bir günde tansiyon, şeker, kolesterol ya da kanser olmuyoruz.
Adım adım geliyor.
Kesinlikle geliyor. İşte onun için önce hücre değişiyor ve bizim bura modern tıbbın şimdi söylediği çakra, çakralar burası biliyorsunuz. İşte e, geleneksel tıp ne diyor bunlara? Meridyenler diyor. İşte bu meridyenleri zaman zaman aktifleştirmek gerekiyor. İşte burada hacamatın kelime manası da şu: yön verme demek hacamat.
Yön verme.
Yön verme. Neye yön veriyor? Uyguladığınız bölgeye yön veriyor. Yani kanın akışını değiştiriyor. Kanın akışı değiştiği zaman Çinliler bunu çok güzel ispatlamışlar ve buna çok inanırlar. Bir yerde kan akışı yok ise orada hastalık başlar diyor Çinliler.
Hı.
Ondan dolayı gerçekten e, hacamat tedavisi çok çok önemli. Zaten kendileri de bin beş yüz milattan önce bin beş yüz yıllarında e, Çinli arkeologlar yaptıkları kazılarda hacamat tedavisi uygulandığı e, yazılı. Yine milattan önce e, üç yüz elli beş yüz yıllarında Yunanlı tıp hekimi, tıbbın babası olarak bilinen Hipokrat da hacamatı anlatıyor.
İspatla. Hı. Ee, bu adet sancılarında özellikle e, genç yaştaki e, kızlarda gerçekten evlere kapanıp hani okula bile gidemeyecek e, durumda olanlar, evet her gün serum alan bile var ve e, doktora gittiğinde de ister istemez ne yapsın, o da gidiyor ağrı kesici yazıyor.
Ve her gün serum alan, her gün serum alan. Evet.
Ama bu bir çözüm değil. Eğer e, büyük oranda sizin dediğiniz gibi böyle bir e, çözüm varsa harika bir şey, denemekte fayda var.
Bu e, biz e, bunları uygularken tab tabii ki neden adet sancısı oluyor genç kızlarımızda ya da kadınlarda? Onun e, altında yatan sebepler var. Aslında onlar, onlardan da biraz uzak kalmak gerekiyor.
Hormonaldir herhalde, ne olacak?
Sentetik aspartam, yani tatlandırıcı kullanan çok insanda ağrıları biz çok fazla görüyoruz.
Ay güzel bir soru. Ee, Ceylan Hanım demiş ki bu hacamat demiş veya sülük dediğim hadi. Sinüzite iyi geliyor mu?
Çok iyi geliyor. E, hatta şeyde gösterebiliriz, bu iki dakika kalsın.
Ay gösterin lütfen, bu sinüzit çünkü çok büyük beladır.
Evet.
E, süt ve süt ürünlerini çok yoğun olan yoğun olarak kullanan kişilerde sinüziti çok görüyoruz ya da bu bölgesi soğuk olan kişi, yani e, soğuk geçen kişilerde çok yoğun olarak görüyoruz. Ne dedik? Alın bölgesi e, bağışıklık sistemini, şu bölgesi bağışıklık sistemini gösteriyor dedik. Peki biz özellikle sinüzitte ne yapıyoruz? Şöyle güzelce sülükleri bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya diziyoruz ve gerçekten çok çok iyi sonuç alıyoruz.
Hı hı.
Bunu yapamayan kişiler ne yapabilir? Ee, bir damla zeytinyağı, bir damla çörek otu yağını akşamları burun deliklerine damlatabilirler. Gerçekten onun da çok etkisi var.
Bir damla zeytinyağını
Zeytinyağı, bir damla çörek otu yağı.
ne yapacağız sonra?
Akşam yatarken burun deliklerine damlatacaklar.
Ha, damlatacaklar.
Aha, damlatacaklar.
Şöyle yatarak şey.
Evet, evet. Aha.
Tamam. Abi gidiyor mu yani, bir işe yarıyor hakikaten.
Tabii çok çok iyi yarıyor.
Hı.
Bu bölgelere yapılan e, sülük hem beyni çok rahatlatıyor, hafızaya gerçekten çok çok etkili.
Hı hı.
E, sülüklerin içerisindeki en önemli etkin madde, özellikle Parkinson hastalarında bizim beynimizin ürettiği gri hücreler tarafından üretilen bir madde var. Asetilkolin maddesi. Hı. Bu madde insanda düşük olduğu zaman biz Parkinson hastası oluyoruz. İşte lütfen hasta olmadan önce mevsim geçişlerinde ya da ihtiyacınız varsa, popülasyonda şu an baktığımız zaman çok insanda unutkanlık var.
Tabii.
Depresyon her geçen gün e, çok alt tabakadan, yani çok küçük çocuklarda da başlıyor. İşte bunlar koruyucu uygulamalar hep. İşte biz bu asetilkolin maddesi vücuda girdiği zaman e, Parkinson hastalarında ne yapıyor?
Hı hı.
Çok iyi sonuç veriyor ve bizi, e, ben tedavi boyutuna girmiyorum. Ne yapıyor? Bizi Parkinson'dan kurtarıyor, demanstan kurtarıyor, Alzheimer'dan kurtarıyor, unutkanlıktan kurtarıyor.
O şu bölgeye sülük diyorsunuz.
Evet, bu bölgeye, kulak arkasına, kafanın arkasına.
Peki o sülük, o sülüklerin ısırdığı yerler yine o da belli bir süre sonra iyileşiyor.
Kesinlikle o da bir hafta on gün sonra kesinlikle geçiyor. Ama cilde inanılmaz bir etkisi var e, sülük uygulamasının.
Vitiligo ile ilgili bir şey söyleyebilir miyiz?
Vitiligo'nun tıpta bir tedavisi yok. Seyircimiz de zaten eğer bu rahatsızlığı e, yaşıyorsa mutlaka bilir. Biz genelde e, karaciğer ve e, bağırsak ve de böbrek arındırmasını çok tavsiye ediyoruz. E, ve inşallah e, mutlaka duymuşlardır. Şu an dünyada da çok kullanılıyor açlık tedavisi.
Hı hı.
Ben de yılın belirli zamanlarında mutlaka yaparım, ilkbaharda ve sonbaharda. Açlık tedavileri özellikle karaciğer ve bağırsak ve de böbrekleri çok güzel arındırıyor.
Bu açlık tedavisi şifa orucu gibi mi düşünelim?
Evet, şifa orucu.
Hı.
Bir adı da şifa orucu ya da bıçaksız ameliyat. E, biliyorsunuz iki bin on altı Aralık ayında Japonyalı bir bilim adamı